Ee, şimdi e, dikkat çekici bir açıklama İstanbul Büyükşehir Belediyesi Başkanı Ekrem İmamoğlu'ndan geldi. Ee, İmamoğlu dedi ki bu konuda benim dilimin kemiği yok, mecburum konuşmaya. Dün akşam bulaşıcı hastalıktan İstanbul'daki vefat sayısı yüz seksen altı. Ben şimdi ne yapayım yani, susayım mı, yutkunayım mı? Ben uyuyamadım ki gece diyor. Diyor ki defin sayımız dört yüz ellilere doğru yürüyor, yani yetişemiyoruz. Normal Kasım ayında bizim definimiz İstanbul'da iki yüz iki, yüz doksan, yüz seksen kişidir. Şu anda dört yüz elliye doğru gidiyor. Bu kadar zor durumdayız. Bunu bilin diye e, konu açıklıyorum dedi Ekrem İmamoğlu. Şimdi birazdan bir e, size grafik göstereceğim. E, hani İmamoğlu'nun söyledikleriyle örtüşen bir grafik. Zaten İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin verdiği rakamlarla hazırlanmış bir grafik. Yalnız İmamoğlu bundan daha önce de buna benzer bir açıklama yapmıştı. Ee, böyle benzer bir açıklama yapmış, ölüm sayıları çok yüksek demiş. Ee, ancak daha sonra Sağlık Bakanı Fahrettin Koca kendisini aramıştı. Yani böyle tweet atmıştı Ekrem İmamoğlu. Fahrettin Koca sağ olsun beni aradı demişti. Ee, şimdi bu çıkışı yeniden görüyoruz Ekrem İmamoğlu'ndan. Şimdi o, o grafiği bakın sizinle paylaşacağım. Bu Sarkaç e, Org'un yaptığı grafik İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin verdiği verilerle yapmışlar. Zaten sitelerinde sarkaç nokta org'a girerseniz bütün bilgileri ayrıntılı bir şekilde görebilirsiniz. İşte diyorlar ki tüm şehirleri yapamadık çünkü, çünkü tüm belediyeler hani bu kadar detaylı paylaşmıyor e, verileri. Onun için bu eldeki veriler üzerinden yapabildik. Şimdi burada üç tane çizgi görüyorsunuz. Kırmızı çizgi e, işte e, iki bin yirmi yılı haftalık değerler. Lacivert çizgi iki bin on beş iki bin on dokuz ortalamaları, dört yıllık ortalama almışlar. Mor şeritte iki bin on beş iki bin on dokuz yılları için haftalık maksimum ve minimum değerler. Ölüm sayılarını karşılaştırmışlar. İmamoğlu diyor yani bizim bu dönemlerde normalde yüz yüz elli olurdu işte defin sayımız, şimdi dört yüz ellilere çıkıyor diyor. E, hakikaten doğruluyor. Bakın işte geçen sene, e, yani geçen sene değil daha doğrusu iki bin on dokuz Mart'ta böyle bir Mart ayında inanılmaz bir yükseliş var vefat sayılarında, ortalamanın çok çok üstünde. Şimdi mesela e, ne görüyoruz? Diyelim işte Ocak, Şubat e, aylarında hani hep yüksek, kışın yüksek olmuş vefat sayıları. Yani iki bin on beş iki bin on dokuz ortalamasında da yüksek görüyoruz. Ancak daha sonra işte koronanın etkisini görüyoruz. Bakın Mart'ta, Mart sonunda, e, Nisan'da böyle inanılmaz yükselmiş. Şimdi korkunç. Şimdi o zamandan da yüksek yani. Kasım e, e, çok çok yükselmiş gördüğümüz kadarıyla. E, böyle bir haftalık ortalamalara baktığımız zaman böyle bir yükseliş görüyoruz.
Şimdi ne olacak bu işin, bu, bu durumun sonu ne olacak? Ee, acaba tamamıyla kapalılığa mı gidilecek falan? Tabii bir de rakamlar ne kadar doğruyu yansıtıyor, ne kadar doğruyu yansıtmıyor. Bakanlık bir takım vefat sayıları veriyor, vaka sayıları veriyor. Bunlar ne kadar doğru? Bir de hepimizin aklında bu soru işaretleri var. Ee, Fahrettin Koca, Fatih Altaylı'ya konuşmuş Habertürk'ten ve e, işte bilgiler vermiş. Bu asemptomatiklerin sayılması sayılmaması hikayesinde özetle şunu diyor. Avrupa'da böyle yapıyor diyor. Avrupa böyle yaptığı için biz de aynı şekilde hani asemptomatikleri saymıyoruz. Asıl böyle vakalar üzerinden gidiyoruz diyor. Ee, ve daha sonra başka detaylar vermiş. Her bölgede farklı durumlar gelişiyor. Mesela yaz sonunda önce Batman, Antep, Urfa patlama yaptı. Müthiş bir patlamaydı. Filyasyonla mücadele ettik ve başarılı olduk. Tespit ve tecritle önce durdurduk, sonra düşürdük ama bunu her yerde yapamıyoruz. Önce Ankara ikinci pikini yaptı, zirveye çıktı. Şimdi de İstanbul üçüncü pikini yapıyor. Önlemler yeterli mi? Bu zor bir durum aslında. Bir gönülden geçen önlemler vardır alınabilecek. Bu tüm dünyanın sorunu. Tüm sistem düşünerek önlem alınıyor. Biz öneriyoruz, konuşuluyor, belirleniyor. Sayın Cumhurbaşkanı'nın önlemleri bizzat açıklaması ve önlem paketi olması işte farkındalığı arttırıyor diyor. Bu işin şakası yok diyor. Ee, e, daha fazla önlem olabilir miydi? Olabilirdi. Mesela ben kendi adıma hafta sonu biraz daha sert bir önlem isterdim demiş Fahrettin Koca, Fatih Altaylı ile yaptığı telefon konuşmasında. Fatih Altaylı da yazısında parantez içerisinde şunu söylemiş. Bakan Koca'nın bu ifadesinden anladığım talep ettiğinin hafta sonu e, tam sokağa çıkma yasağı olduğu şeklinde diyor. Ama diyor işte halka mesaj verildi. E, iki gün içinde hastalığın artış trendinin düştüğünü gördük bile diyor. Bu bir adım sonra hasta sayısına, bir adım sonra da ağır hasta sayısına, bir adım sonra entübe sayısına, bir adım sonra da vefat sayısına olumlu yansıyacak ve hepsi peyderpey düşecek. Peki ya düşmezse, ya da şöyle sorayım. on beş gün bir tam kapanma daha iyi olmaz mıydı? on beş günde kimse batmaz ama uzun bir belirsizlik herkesi zora sokabilir. E, Fahrettin Koca diyor ki tam kapanma o kadar etkili olmayabiliyor. Her zaman ama şunu net söyleyeyim, bu önlemler işe yaramazsa, hala tedbirlere uymakta sıkıntı çıkaran olursa, sayılar beklediğimiz, dilediğimiz oranda düşmezse emin olun daha zorlayıcı kısıtlamalar da getireceğiz. Tam kapanma mı olur, şehirler arası seyahat kısıtlaması mı olur, gece sokağa çıkma yasağı mı olur, buna karar veririz ama her şey sayılara bağlı. Düşerse yasaklar azalır, düşmezse artmaz demiş Fahrettin Koca. Şimdi aslında burada pandemi tedbirlerine ve bu pandemiye yaklaşımda e, halk arasında da değişik yaklaşımlar var. Bir grup e, Sağlık Bakanlığı'nın aldığı tedbirleri yetersiz buluyor. Bu tedbirlerle hiçbir şey olmaz diyor. Bir grup da bu pandeminin varlığına aslında hala kuşkuyla yaklaşıyor. Sizin de etrafınızda belki vardır, var böyle kişiler. Ya bu pandemi abartılıyor.
Ne olacak ki? İşte bu gripte de oluyor bu kadar. Yani işte bu küresel komplo diyenler, insanları dijitalleştirme çabası diyenler. Bunu söyleyenlerden bir tanesi AK Partili Metin Külünk mesela. Böyle bir dizi tweet atmış geçen gün. Geçen gün. Diyor ki bu işte insanları dijitalleştirmek için yapılmış bir tür bir komplo. Buna da boyun eğmemek lazım, hayatı tamamen kapatmamak lazım demiş Metin Külünk. Böyle diyenler var. Ama tabii hakikaten bu abartılıyor mu dediğimiz zaman işte bu Sarkaç'ın yaptığı grafik karşımıza çıkıyor. Yani abartılmadığını bu grafikte görüyoruz. Geçen yıllarla karşılaştırdığımız zaman, yani son dört yılın ortalamasıyla karşılaştırdığımız zaman vefat sayılarında hakikaten inanılmaz bir artış var. Yani burada bu covid on dokuz nedeniyle e, yaşamını yitirenlerin sayısının hakikaten çok keskin bir biçimde artmış olduğunu görüyoruz. Yalnız tabii bu grafiği hazırlayanlar şunu da söylemişler, diyorlar ki bu vefat sayılarının hepsi e, şey kaynaklı mı? covid on dokuz kaynaklı mı? E, olmayabilir diyor. Farklı faktörler devreye girebiliyor. Bir de tabii bu pandemide şunu da biliyoruz. Diyelim bir kişi işte bu koronavirüse yakalanıyor, onu geçiriyor. Ancak işte bir kısım kullandığı ilaçlar, bir kısım virüsün vücutta verdiği tahribat daha sonra yaşamını yitirebiliyor. Mesela böyle vakalar e, gördük yani çevremizde. E, bir kişi koronavirüs geçiriyor, atlatıyor, atlattıktan kısa bir süre sonra kalp krizi geçiriyor. Mesela böyle vakalar da var. Bu virüs tabii yeni olduğu için bilim insanları hala araştırıyorlar ve e, kimi vakalarda işte kalpte hasar bıraktığı, akciğerlerde kalıcı hasar bıraktığı görülebiliyor. E, işte böyle de bilinmeyen bir virüs. Yani komplo falan kısmını bir kenara bırakıyorum ama hakikaten öldürücü bir virüs. Yani gripten çok daha öldürücü bir virüs olduğunu zaten rakamlar e, aslına bakacak olursanız bize söylüyor. Çünkü bu Sarkaç mesela bir sene önceyle iki sene önceyle karşılaştırmamış. Bir ortalama almış, ortalamayla karşılaştırmış. Geriye dönük beş altı yıl öncesine dönük baktığımız zaman hakikaten bir fark olduğunu görüyoruz. Bu zaten pandeminin başından beri konuşulan şeyler ama bazen hakikaten rakamları net görmeyince insanlar tam olarak da inanmayabiliyor veya kavrayamayabiliyor. Ama tabii ki bu pandeminin yol açtığı ekonomik çöküntü, asıl bununla nasıl baş edilecek? E, kocaman bir soru işareti de bu. Hep Avrupa ülkeleriyle karşılaştırıyoruz ve Avrupa'da pek, pek çok ülkenin e, işte kapalı kalan işletmelere ciddi bir maddi destek verdiğini biliyoruz. Türkiye'de henüz, yani Türkiye böyle bir maddi destek veremiyor kapalı kalan işletmelere ve tabii e, özellikle servis sektörü, restoranlar, kafeler çok ciddi bir darbe almış durumdalar. E, geçtiğimiz hafta sonu sevgili Başak Şengül C N N Türk'ten bir görüntü paylaştı Twitter'ında. O görüntüyü ben şimdi size paylaşmak Evet, bu görüntü İnci Caps. İnci Caps'te paylaşılmış, İnci Caps logosu da var. Forum İstanbul burası. Belki sosyal medyada denk gelmişsinizdir. A V M'lerde e, masa sandalyeler kaldırıldı ama işte restoranlar al götür şeklinde veyahut da e, kurye servisiyle çalışabiliyorlar. Fakat Forum İstanbul'da masa sandalyeler kaldırılınca insanlar da yerlere oturmuşlar e, ve iç içe işte akşam yemeği yiyorlar. Kapatmadan önce bu görüntü pazar günü çekildi anlaşılan. E, işte saat sekizde sokağa çıkma yasağı başladı. Onun öncesinde insanlar oturmuşlar yerde, işte sandviç almışlar, hamburger almışlar, neyse onları tüketiyorlar, iç içeler ve tabii ki maskeleri yok. E, bu paylaşımın altına, sosyal medyada bu paylaşımın altına çok da yorum gelmiş. Bu yorumda diyorlar ki yani madem böyle olacaktı küçük esnaftan ne istediniz? A V M'leri neden kapatmıyorsunuz? Olan küçük esnafı oldu, olan işte sokak arasındaki kafelere oldu, restor- restoranlara oldu diyorlar. Daha önce de bu konu üzerinde konuştuk aslında. İşte restoranlar paket servisle e, çalışıyor. Tabii ki iş yap, işleri azaldı. Garsonlar özellikle işsiz kaldı. Durumları çok zor. Ee, büyük bir çöküntü. Şimdi Sağlık Bakanı da tabii ne diyor? Her zaman kapatma diyor, çözüm olmayabiliyor. E, kapatmanın çok ciddi bir maddi yükü de var. Ama işte dediğim gibi dönüp dolaşıp hani işin başında dediğimize de geliyoruz. Bir grup bu pandeminin abartıldığını düşünüyor. Yani bu hastalığı hafif geçiren, etrafında hafif geçirenler olan ya da asemptomatik geçirenler bu hastalığın abartıldığını düşünüyorlar ve daha dikkatsiz davranıyorlar maalesef. E, bu sefer hastalığı ağır geçirecek olanlara bu virüs yayılıyor ve hastalığı ağır geçirenlere aslında bakacak olursanız olanlar oluyor. E, ne yapacağız? İşte kimileri on beş gün, Ekrem İmamoğlu da bunu söylüyor, on beş gün kapatılsın. Özellikle İstanbul hastalık çok yayıldı diyor. on beş gün kapatmayla kurtulur mu? Geçen sene e, Avrupa kapattı işte on beşer gün. E, hastalık ne kadar bağlayabildi? Kocaman bir soru işareti. Şimdi bu sene aynı şekilde kapatma yoluna gidiyorlar. Kapatma ne kadar çözüm belli değil. Kapatmama çözüm mü? O da değil. Bilmiyorum ne olacak. Sizce ne yapılmalı? Hakikaten özellikle işte esnafsanız, e, bu pandemi tedbirlerinden zarar görüyorsanız e, ya da etkileniyorsanız, etrafınız bu hastalığı ağır geçiren olduysa yorumlara yazın. E, onlara bakalım. Onlar üzerinden ne yapılabilir? Devlet ne yapmalı? Hakikaten burada bir kafa yoralım ve onun üzerine konuşalım, uzmanlara soralım.